Yasanın tekrarı ile ilgili çalışmamıza hoş geldiniz. Bu ders kitabı ve tarihsel ortamı anlatacaktır. Tesniye kelimesi yasanın yeniden ifadesi veya tekrarı anlamına gelir. Tesniye kitabı yasanın bir tekrarıdır. Ancak çölde ikinci nesil İsrailler için bazı özel uygulamalar eklenmiştir. Çölde sayımda Mısır'dan özgür bırakılan İsrail'in ilk nesli inançsızlıkları ve güven eksikliği yüzünden çölde ölür. Şimdi onların çocukları Ürdün Nehri'ni geçmek ve vaat edilen topraklar olan Kenan ülkesine girmek üzere. Yasanın tekrarı Musa'nın Ürdün Nehri'ni geçip Kenan'ı fethetmeden önce onlara verdiği büyük vaazları kaydeder. Bu tekrar çok önemlidir. Çünkü Musa yasayı ilk verdiğinde onu duyan herkes yirmi yaşından küçüktü. Bazıları ise daha bebekti. Musa yeryüzündeki son eylemi olarak vaat edilen topraklara girmeden önce onların Tanrı'nın halkı olmanın antlaşma şartlarını sağladığından emin olmak istiyor. Yaratılışta kurtuluşumuzun kaynağı olan Tanrı günah sorununa bir çözüm bulmaya başlar. Mısır'dan çıkış, İsrail'in Mısır'dan kurtuluşu, insanlığın günahtan özgürlüğünü simgeler. Levililer bize kurtuluşumuzun amacını gösterir. Tanrı'yı bilmek ve ona tapınmak. Çölde sayımda İsrail'in inançsızlığının bugün günahtan kurtuluşu deneyimleyen ancak inançsızlık nedeniyle bunu kaybeden birçok insanla karşılaştırılabileceğini keşfediyoruz. Son olarak yasanın tekrarı İsraillileri kurtuluşlarının amacını deneyimlemeye ve gerçekleştirmeye davet eden bir vaazlar derlemesidir. Bizi de aynısını yapmaya davet ediyor. Yasanın tekrarı ruhsal olarak kendi Mısırlarından kurtulmuş olanlar ve Tanrı'nın onlar için sağladığı ruhsal kutsamalara sahip olmak isteyenler içindir. Yasanın tekrarı ayrıca bize kutsal yazıların ya da Tanrı sözünün Tanrı'nın halkı için sadece bir sayfadaki kelimeler değil, bir gerçeklik haline gelmesi gerektiğini öğretir. Tanrı, İsraillileri sözlerini çocuklarına iletmeleri konusunda teşvik eder. Tanrı, insanların kendisini tamamen sevmelerini ve Tanrı'yı sevme ve onun sözüne itaat etme değerlerini çocuklarına ve gelecek nesillere iletmelerini ister. Yasanın tekrarı altıdaki Musa'nın büyük vaazı, Yahudi yaşamının en temel unsurlarını ortaya koyduğu için kitaptaki diğer her şeyin temelidir. Yasanın tekrarı altı dört beş, Yahudilikte gerekli ikrar olarak bilinir. Bu onların dünya görüşlerinin temelidir. Dinle ey İsrail, Tanrınız Rab tek Rab'dir. Tanrınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Bu ikrarın sürekli olarak yaşanması gerekir. Bu nedenle Musa altı, altı dokuzda şöyle devam eder. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza belletin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin. Bir belirti olarak onları ellerinize bağlayın, alın sargısı olarak takın. Evlerinizin kapı sövelerine, kentlerinizin kapılarına yazın.
Musa Ürdün'ü geçip Kenan'ı işgal etmeden hemen önce bu insanlara Tanrı'nın onları kendisini tüm varlıklarıyla seven bir halk olmaya çağırdığını söylüyor. Tanrı çocuklarının Tanrı'yı tüm kalbiyle, canıyla ve gücüyle seven bir nesil olmasını ister ve bunun olabilmesi için de onların onun sözünü sevmesi, sözünü bilmesi ve sözüne itaat etmesi gerekir. Musa onlara çocuklarını Tanrı'yı seven ve itaat eden insanlar olarak yetiştirmelerini söylüyor. Anne ve babalar çocuklarını Tanrı'ya sevgi ve itaat gibi ruhsal değerlere sahip yetişkinler olmaları için nasıl yetiştirebilirler? Musa bu soruyu cevaplamak için dört temele dayanan bir eğitim sürecini anlatır. İlk temel, kutsal yazıların vahyidir. Musa tüm eğitimin temelini Tanrı sözü olduğunu öğretir. Tanrı mutlaktır ve mutlak bir Tanrı'nın söylediği her şey de mutlaktır. Bu doğrudur ve tartışılmaz. Bu nedenle mutlak bir Tanrı mutlak bir söz veriyorsa o zaman çocuklara öğretmemiz için gerçekleri içermesi gerekir. Sonuçlar mutlak, iyi veya kötüdür. Bu nedenle her çocuğun yapmak zorunda olduğu bazı ahlaki seçimler olmalıdır. Ebeveynler onlara bu mutlakları sanki ruhları onlara bağlıymış gibi öğretmelidir çünkü öyledir. Musa'nın söylediklerinin doğruluğunu kabul edersek çocuklarımızı yetiştirme tarzımıza yaklaşımımızı değiştirmeliyiz. Çocuklara Tanrı'nın karakterine dayalı olarak neyin doğru, neyin yanlış olduğu öğretilmelidir ve bunlar kutsal yazılarda bulduğumuz gerçekler olmalıdır. Çocuklarımız dünyanın yanlış standartlarına göre yetiştirilmemelidir. İkinci bir temel ise sorumluluktur. Çocuk yetiştirme sorumluluğu kime aittir? Bu soruya şu soruyla cevap verebiliriz. Büyüyünce en çok kiminle vakit geçirecekler? Eğitimin çoğunu kim yapıyor? Batı kültürlerinde çoğu eğitim kurumu devlet okulları aracılığıyla hükümet tarafından yönetilir. altı yaşına geldiklerinde çocuklar günde yaklaşık sekiz saatlerini devlet için çalışan kişiler tarafından eğitilerek geçirirler. Kiliselerin çoğunda çocuklara haftada bir saat kadar Tanrı'yı sevmenin ve onun sözünü bilmenin ve itaat etmenin öğretildiği pazar okulu vardır. Günde sekiz saat ile karşılaştırıldığında haftada bir saat nedir? Okul sisteminin kendisi kötü değildir. Ancak eğitim kontrolünü tamamen bu yapılara teslim edersek çocuklarımıza zarar verebilir. Şu sorular daima yararlıdır. Çocuklarımla ne kadar zaman geçiriyorum? O zaman gelince ne yapacağım? Çocuğumun eğitiminin sorumluluğunu ben mi üstlendim yoksa bu işi başkasına mı verdim? Musa yasanın tekrarı altı altı yedide şöyle buyurur. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza belletin. Yahuda kralı Hiskiya, Yeşaya otuz sekiz on dokuzda şöyle yazar. Babalar senin sadakatini çocuklarına anlatır. Bu pasajlar özellikle ebeveynleri bu öğretimi yapmaları için görevlendirir. Buna hem anne hem de baba dahildir. Oğullar dindar olmanın sadece hayatlarındaki kadınlara mahsus olduğunu düşünerek büyümemeliler. İyi bir lider asla sorumluluk devretmez. Sadece yetki devreder. İşleri devreder ancak nihai olarak o işin başarılmasından sorumludur. Benzer şekilde ebeveynler çocuklarının eğitiminde kendilerine yardım etme yetkisini kiliseye ve okula devredebilir. Ancak sorumluluğu asla kimseye devredemezler.
Musa'ya göre Tanrı bu sorumluluğu anne babaya vermiştir ve anne baba bu sorumlulukla yaptıklarının hesabını Tanrı'ya verecektir. Bu eğitim sürecinin üçüncü temeli ilişkilerde bulunur. Musa yasanın tekrarı altı yedide şöyle der: Onları çocuklarınıza belletin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin. Pek çok kültürde ev dışında çalışan ebeveynler buna tepki gösterebilir ve bu bizim kültürümüzde gerçekçi değil. Kalktıklarında veya yatağa gittiklerinde her zaman yanlarında değilim. Onlarla evde oturmak ya da onları herhangi bir yere götürmek için her zaman vaktim olmuyor diyebilirler. Bazen kültürümüzü ve kutsal yazıları ters zamanda yorumlama hatasına düşeriz. Kültürümüzün Tanrı sözünü yargılaması gerekmiyor ama Tanrı sözünün kültürümüzü yargılaması gerekiyor. Tanrı'nın sözü ebeveynlerin çocuklarıyla bir ilişkisi olması gerektiğini söylüyor. Bu, Tanrı'ya ve çocuklarınıza karşı bu sorumluluğu yerine getirmek için günlük yaşamınızda bazı ciddi değişiklikler yapmanız gerektiği anlamına gelebilir. Unutmayın, bu Tanrı tarafından konulan bir standarttır ve yalnızca O bizi sevdiği ve Onu tanımamızı istediği için böyledir. Bazılarının sık sık ileri sürdüğü bir başka mazeret de kendileri ve çocukları arasında kuşaklar arası bir uçurum olduğudur. Bu daha çok çocuklar küçükken değil, büyüdüklerinde bir engelmiş gibi görünüyor. Bununla birlikte sorun genellikle bir nesil farkı değil, bir ilişki boşluğudur. Musa'nın burada tarif ettiği terbiyeyi uygulamanız ve çocuklarınızla bir ilişkinizin olmaması enderdir. İlişki bu sürecin hayati bir parçasıdır. Meşgul bir hayatın oluşması çok kolaydır. Ancak birçok ebeveyn çocuklarıyla gelişimlerinin ilk yıllarında geçirdikleri zamanın önemini hafife alırlar. Şu örneği ele alalım. Bir gece küçük bir çocuk çizdiği bir resimle eve geldi. Annesi babasını basitçe ne var diye sorması için değil, bana anlat demesi için cesaretlendirmişti. Bunun üzerine baba, bana bu resimden bahset oğlum dedi. Öğretmen bize hayatımız boyunca başımıza gelen en harika şeyi çizmemizi söyledi. Bu benim çizdiğim şey. Birkaç ay önce baba koşuya gidiyordu ve oğluyla kızını da yanına almıştı. Baba bir binanın etrafında koşarken çocuklar oturdu ve onun kaç kez döndüğünü saydılar. Şimdi bunca zaman sonra çocuğun öğretmeni ondan başına gelen en harika şeyin resmini çizmesini istediğinde koşan babasını ve kendisiyle kız kardeşinin oturup babasının ne kadar koştuğunu sayışını çizdi. Babaya çok küçük görünen bir şey oğul için çok büyüktü ve bunu kim bilebilirdi ki? Çocuklarınızla vakit geçirmek için Musa'nın sözlerinden cesaret alın. Onları amacınıza bir engel olarak görme ayartısına karşı koyun ve bunun yerine kendinize bunların sizin amacınız olduğunu hatırlatın. Niceliksiz kaliteli zaman yoktur. Bu eğitim sürecinin dayandığı dördüncü temel gerçekliktir. Musa yasanın tekrarı altı beş yedide şöyle diyor. Tanrınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza belletin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin.
Ebeveynlerin çocuklarına değerler hakkında öğretmesinin en etkili yolu, bu değerleri sadece onlar hakkında ders vermesi değil, kendi eylemlerinde yaşamasıdır. Tartışarak öğretmek yine de iyidir. Ancak asıl değerlerimiz yaptıklarımız tarafından ifade edilir. Çocuklarımız bizi dikkatle izliyor ve ikiyüzlülüğümüzü görüyorlar. Onları kandıramayız. İsa Matta altı yirmi birde hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacaktır der. Zamanımızı, paramızı ve enerjimizi nasıl harcadığımız, değerlerimizi çocuklarımıza sözlerimizin gösterebileceğinden çok daha fazla gösterir. Başka bir hikayeyi örnek olarak ele alalım. Bir baba son derece meşguldü ve pastör olarak günde on dört saat harcıyordu. Bir sabah tıraş olurken on sekiz aylık kızı yanına geldi ve şapkasını ona verdi. Sanki sen sadece usturasını kapan, tıraş olan, şapkasını takan ve giden bir adamsın. Öyleyse devam et ve git, işte şapkan der gibiydi. O günden sonra daha mevcut olmaya ve görevlere kendini kaptırmamaya çalıştı. Ancak çok geçmeden çalışma bağlılığı yeniden devreye girdi ve uzun yıllar sonra daha uzun günler geçirmeye devam etti. yirmi yıl sonra kızı kendi yoğun programını takip ediyordu. Sonuç olarak şiddetli baş ağrıları çekmeye başladı. Babası yoğun programını değiştirmesi hakkında onunla konuşarak fazla çalışmanın sağlığına ve hayatındaki önemli ilişkilere zarar verdiğini söyleyerek bu sorunu çözmesine yardım etmeye çalıştı. Kız vakit kaybetmeden, "Baba ben bunu senden öğrendim. Bunca yıldır seni izliyorum. Hep sabah beşte kalktın ve sonra gittin" dedi. Ne olduğunu görüyor musunuz? Bu hikaye çok önemli bir dersi gayet iyi gösteriyor. Babanın değerler hakkındaki konuşması anlamsızdı. Babanın eylemleri tavsiyesinin verebileceğinden çok daha fazlasını açıkça göstermişti. Hayatlarımız çocuklarımızın izlemesi gereken rol modeldir. Nasıl bir rol model olacaksınız? Çocuğunuz yoksa bile Musa'nın dersi sizin için hala önemlidir. Aynı ilkeleri danışmanlık yaptığınız kadın ve erkeklere de uygulayabilirsiniz. Biyolojik bir ilişkiniz olmadan da anne ya da baba olarak hareket edebilirsiniz. Bu havarilik denen güzel bir şeydir. Kapatırken Musa'nın ilhamla yazılmış sözlerinin yüreğinize yerleşmesine izin verin. Ebeveynler ve danışmanlar olarak çocuklarınızı Musa'nın yasanın tekrarındaki emirlerine göre eğitmek için zaman ayırın. Onları Tanrı'nın sözünün vahyiyle sarın. Onlara Tanrı'yı sevmeyi öğretme sorumluluğunu üstlenin. Onlarla zaman geçirerek sağlıklı ilişkiler geliştirin ve hayatınızın gerçeklerinin sözlerinizden daha önemli olduğunu bilin. Bu Tanrı'nın sizin ve çocuklarınız için isteğidir ve bu ister fiziksel ister ruhsal bir ebeveyn olun, her biriniz için geçerlidir.